Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ehl-i kitap, şeriatı, hükümleri, dini kavramları kabul eden fakat milleti Hanifiye'nin ve İslam'ın dışında kalan kesimdir. Bunlar iki kısımdır. Kur'an'ın ehli kitap diye hitap ettiği Tevrat ve İncil ehlidir ki bunların ehli kitap olduğu kesindir. Diğerleri ise kitap benzeri bir kaynağa sahip olanlar ki bunlar Mecusi ve Maniheist gibi gruplardır. Hazreti İbrahim'e indirilen sahifeler Mecusilerin işlediği kusurlar sebebiyle semaya çekilip ref edilmiştir. Bu sebeple ehli kitap olmaları hususunda şüphe vardır. Peygamber Efendimiz gönderilmeden önce birbirine karşıt olan iki zümre vardır. Bu zümrelerden ilki ehli kitap olan Yahudi ve Hristiyanlar, ikincisi okuma yazma bilmeyen ümmilerdir. Yahudi ve Hristiyanlar Medine'de, ümmiler ise Mekke'deydi. Ehli kitap İsrail oğullarının mezhebi üzerine ve onlara yardımcı oluyordu. Ümmiler ise İsmail oğullarının görüşü olan putperestlik üzerine varlıklarını sürdürüyorlardı. Hazreti Adem'den gelen nur Hazreti İbrahim'e intikal edip iki kısma ayrıldı. Birincisi İsrailoğulları, ikincisi İsmailoğulları. İsrailoğullarında bu nur zahirken İsmailoğullarında gizliydi. Bu sebeple İsrail oğulları arasından çıkan kişilerde nübüvvetin açıklığı bu nurun onlarda açık olduğuna işarettir. Ehli kitabın kıblesi Beytül Makdis, ümmilerin kıblesi ise Mekke'de bulunan Mescid-i Haram'dır. İsrail oğullarının şeriatı zahir hükümler, İsmail oğullarının kuralları ise Meşairul Haram'la ilgili olanlardır. İsrail oğullarının hasmı Firavun Haman iken İsmail oğullarının hasmı ise putperestlerdir. Peygamber Efendimiz İsmail oğullarında gizli olan nuru açığa çıkartmıştır. Yahudiliğin Hristiyanlığa bakış açısı. Hazreti İsa'ya indirilen İncil, helal, haram ve ceza gibi hükümler içermeyip, vaaz, nasihat gibi şeyleri ortaya koyması sebebiyle helal, haram ve ceza gibi hükümler hususunda Tevrat'a tabi uyma gereği ortaya çıkmıştır diyerek Hazreti İsa'yı inkar etmiş, Hazreti Musa'ya uyması gerektiğini söylemişlerdir. İslam'ın Yahudi ve Hristiyanlığa bakış açısına gelecek olursak, Müslümanlar ise her iki ümmetin de ilahi hükümleri tahrif ettiğini, Hazreti İsa'nın Hazreti Musa tarafından getirilen şeriatı benimseyip ve her iki peygamberin de Peygamber Efendimiz gelmeden önce onun geleceğini müjdelediğini belirtiyor. Hatta Hazreti Peygamber için Medine yakınında sağlam kaleler inşa etmişlerdi. Fakat hak Mekke'de ortaya çıkınca onu inkar ettiler. Yahudiler indinde sadece bir şeriat vardır. O da Hazreti Musa ile başlamıştır ve onunla bitmiştir. Hazreti Musa'dan önce herhangi bir şeriatın olmadığını söylemişlerdir. Menfaate dayalı belli başlı hükümlerin olduğundan bahsetmişlerdir. Yahudilere göre bir şeriatın diğer şeriatı neshetmesi caiz değildir.
Müteşabih ifadeler Tevrat'ta bolca vardır. Kader konusunda İslam'da olduğu gibi iki ana temayül vardır. Rabbaniler bizdeki Mutezile gibi, Karailer ise Cebriye ve Müşebbihe gibidir. Tevrat bütünüyle Peygamber Efendimizin şeriatının hak bir şeriat ve bu şeriatın sahibinin doğru ve güvenilir bir kimse olduğu hususunda deliller ve ayetler içermektedir. Ancak Yahudiler tahrif ve tağyir etmişlerdir. Tahrif etme ya yazılış veya şekil bakımından yahut tevil veya tefsir yönüyle yapılmıştır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.